Antep fıstıklı ve sade İstanbul helva Çiloğlu'nda. Çiloğlu olsun, afiyet olsun.
Da sucuğa Ege Türk derler. Böyle lezzet her şeye değer.
Türkiye'den sofranıza katkısız koruyucusuz pişmiş ev yemeği tadında Le Gourmet. Size iki dakikada ısıtıp yemek kalır.
Le Gourmet hazır yemek. Le Gourmet.
Zeytinde sosisli, dışarıda burger varsa yanında Türkiye'nin ketçabı var.
Ketçap ye.